Herkese merhaba, Edebiyat Burada kanalına hoş geldiniz. Ben Kaan Bakan. Bugün size Thomas Bernhard'ın Bitik Adam adlı eserindeki kahramanlardan biri olan Wertheimer'ı anlatacağım. Anlatmaya başlamadan önce ufak bir soru işareti ya da üç nokta bırakmak istiyorum. Onu siz seçin ama ben üç noktayı seçiyorum. Bugün neye inandığı sorulunca Milan Kundera'ya Cervantes'e mi demişti, Don Quixote'a mı? Bilemiyorum. Belki de bilmek istemiyorum. Bana öyle geliyor ki bazı zamanlar bazı romanlara farklı yaklaşmak gerekiyor. Farklı rotalar çizmek, farklı kazılar yapmak gerekiyor. Sanki içinde bulunan o karakterlerin bütün düşüncelerini bu dünyada tek doğru ya da tek yanlış saymak, dünyayı onların yanına getirmek, ek olarak ki bence bu en zoru okur olarak o yörüngeyi onların etrafına sabit tutmak gerekiyor. Ondan sonra kapılar açılıyor teker teker. Benim kahramanım Wertheimer, namı diğer Bitik Adam. Wertheimer'ın intiharı bizzat yaşamaktır. Şu an bunu deyince kulağa garip gelebilir. Anlıyorum. Ama onun macerasına iştirak ettikçe daha yoğun bir şekilde bu intiharı hissediyorsunuz. Tadıyorsunuz ve belki de haklı buluyorsunuz. Wertheimer piyano virtüözü olmak ister. Kahramanım deli gibi ister ama. Ama tam da emin değildir aslında. Anlatıcı ile ki anlatıcı onun, anlatıcı onun dostudur. Eserde de anlatıcı konumundadır. Piyano okuluna giderler. Yurda yerleşmek üzere eşyalarını taşırlarken birden bir piyano ezgisi gelmeye başlar. Bach'ı, Bach'ın bir yorumudur bu. Wertheimer deliye döner. Hemen onu çalan kişiyi bulmak ister ve bulurlar da. Bir an neye uğradığını şaşırır Wertheimer. Bir süre temaşa eder bu güzelliği. Ardından bu güzellik aslında biraz kötüye de döner. Çirkinliğe de döner. Artık onu çalan kişi daha mühimdir Wertheimer'a göre. Ki onu çalan kişi Glinglot'tur. İşte bütün macerayı başlatan, Wertheimer'ı yola sokan ve belki de yoldan çıkaran kişi Glinglot. Belli bir süre sonra Glinglot, anlatıcı ve Wertheimer arkadaş olmaya başlarlar. Birlikte geçinirler ve adeta bir üçgen gibidirler onlar. Ayrılmaz bir üçgen gibi ve bu üçgenin en tepesinde Glinglot vardır. Wertheimer ise nerede olduğunu bilmiyordur asla. Aslında o hem Glinglot'un olduğu yerde hem de olmadığı her yerdedir. Adeta Baudelaire'in dizesi gibi. Ben nerede değilsem orada mutlu olacakmışım gibi gelir.
Zamanla Wertheimer Glinglot'un yanında hafif hafif benliğini yitirmeye başlar. Çünkü Glinglot'un giyinişi, konuşu, kelim konuşu, konuşma şekli, kelimeleri telaffuz ediş biçimi, piyano üst piyanoda üstünlüğü ve yeteneği ve bilgisi onları yavaş yavaş ezmeye başlar. Wertheimer iyice sarhoş sarhoş gezmeye başlar bunun sonucunda. Kendi benliğini kendi ellerine yok etmeye başlar. Hayretle Glinglot'u seyreder. Glinglot her defasında isteyerek ve belki de istemeyerek etrafındakileri ezerek, etrafındakilere tahakküm kurarak bunları mühürler. Evet, mühürler. Ki zaten kitabın adını da aldığı şekilde Glinglot'a bir öğle üstü kahve içerlerken yemek yemeye Glinglot'u ziyarete gittikleri vakit Wertheimer'ı şu tanımlamayı yapar Glinglot. Bitik adam. Bitik adam. O an aslında gayet olağan bir şeydir bu ve Glinglot bunu fark etmez. Wertheimer da rol yapar. Anlatıcı da sadece seyreder. Sürekli seyrettiği gibi kitapta. Wertheimer bundan çok etkilenir. Kendi içinde bir mühürlenme yaşar aslında. Yani tıpkı bazı şairler, tıpkı bazı yazdığını yaşayan şairler gibi o da işittiğini yaşayacağını sanar ve bir keşmekeşe mahkum olur. İşte ondan sonra hayatı daha da zindan olur. İyice evine kapanır, içine kapılır, iç kalesine çekilir ve her şeye savaş açar. Her şeye. Kazanamamak üzere. Yenilmek üzere. Kitaplara sığınır. Bu kötü ruh halinde kitaplara sığınmak ister. Zehrini onları da akıtmak istemiş olabilir. Bilemiyorum. Ama seziyorum ki bence o, o şekilde. Düşünce bilimlerinde yer etmek ister. Baktı ki piyanoya hakim değil ve piyanoya tutunamıyor. Kendi deyimiyle düşünce bilimlerinde söz sahibi olmak ister ve düşünce bilimlerine dair kitaplar okumaya başlar. Okur ama okumaz kahramanım. Yani tatmin, tatmin olmak için okumaz. Okumak için okur ve bir şekilde vakit öldürür. Yani artık onun için o piyanosu dünyayı şaşırtma gereksinimi duymuyordur. Artık onun için o piyano şunu ifade ediyordur. Dünyayı oyalama gereksinimi, vakit öldürme gereksinimi. Amaçsız, ne yapacağını bilmeden yaşamaya başlamıştır. Ardından yazarlara sinirlenir, filozoflara sinirlenir. Hepsine kin kusar, öfke kusar. Hepsine der ki, sizin yazdıklarınız hiçbir şey. Sizin yazdıklarınız büyük bir suç. Evet, suç. Onlar Wertheimer'a göre düşüncede sermaye suçu işlemişlerdir. Wertheimer daha da kötü hisseder. Bir gün aklına ailesi düşer. Annesi, babası, kız kardeşi. Annesi ve babasından nefret eder, haklıdır da kahramanım. Ama yine de aklına düşer. Bunun burukluğunu içinde hisseder.
Kahramanımın kahraman olmamıştır ki hiç. Yani bu dünyada bizim ilk kahramanımız annemiz ve babamız değil mi? Onun bu kahramanı da yoktur. Acaba kahramanı olmayanların kaderi birilerinin kahramanı olmak mıdır? Bilmiyorum. Bu kötü durumlarda sallanırken Wertheimer kendini iyice kaybeder. Kız kardeşine sinirlenir. Annesi babası çoktan ölmüştür çünkü. Hayatta kalan sadece tek kız kardeşidir. Kız kardeşine sinirlenir. Onu tahakküm altına almak ister. Yalnız kalmaktan korkar kahramanın bir bakıma. Kız kardeşi bir gün bir öğle vakti kaçar. Onu terk eder. İsviçre'ye gider. Evet, İsviçre'ye. Wertheimer deliye döner. Kendini daha bir eve kapar. Artık hiçbir şekilde evden çıkmaz olur. O kitaplarla vakit öldürmeye başlar. Sadece vakti öldürmeye başlar. Sanırım bu vakti öldürme meselesini bir yerden sonra kendine çeker. Kendimi niye öldürmüyorum da demiş olabilir. Belki de bitişi bitirmek istemiştir. Bitiş biter mi bilemeyiz. Ama o bitirmek istemiş olabilir. Bir gün İsviçre'ye kaçan kız kardeşinin yaşadığı yeri bulup onun, ma- onun mahallesinden iki sokak ötede, sokağın tam ucunda yalnız bir ağaca asar kendini. Ve kahramanım intihar eder. Yani basit bir intihar değildir bu bana göre. Çünkü yani Wertheimer'ın intiharı gerçekten bizzat yaşamak. Yani özünü zamanla yitire yitire bir öz kıyıma ulaşmak. Çünkü epigraf beni bu noktada açıkçası çok kışkırtıyor. Yani basit bir intihar olarak göremiyorum ben bunu. Şu şekilde epigraf. Uzun süre tasarlanmış bir intihar diye düşündüm. Umutsuzluğun birden ortaya çıkarttığı bir eylem değil. Bence de umutsuzluğun birden ortaya çıkarttığı bir eylem değil. Zamanla biriken bir umutsuzluğun bardağından taşma hali. Başta sorduğum soruya ya da başta bıraktığım üç noktaya kendimi şu şekilde çevirmek istiyorum oku. O bağlamda. Ben şu an Thomas Bernhard'ı kitaplığıma hapsetmiş olabilirim. Hatta bu video için oradan çıkarıp özgürleştirmiş de özgürlüğüne kavuşturmuş da olabilirim. Ben şu an Thomas Bernhard'a inandığımdan daha çok Wertheimer'e inanıyorum. Evet. Yani bir roman kahramanı ne zaman başlar? Kitap bittikten sonra belki de. Ki bence öyle galiba. Bitik adam gerçekten bitmiştir. Ki bir okur olarak beni de bitişe sürüklemiştir. Aslında bütün bu okumam, okumam sonunda ve düşünmem sonunda ben çok farklı bir yere gittim. Bir şaire. Evet, bir şaire gittim. Wertheimer'ın da sevmediği şairlerden biri olabilir. Rilke'ye gittim. Aslında ben de bu kitaptan damıttığım bütün çatışmayı, karmaşayı özetler niteliğindeydi o dizesi. Dize şu. Dayanabilmek bütün sorun. Benim kahramanım dayanamadı. O bütün sorunlara. Umarım bütün o sorunlara dayanabiliriz.